Geçtiğimiz günlerde koronavirüsü tedbirleri gevşetildi. Mağazalara hala maskesiz giremiyorsunuz. Bunun yanı sıra Bostancı sahilinden herkese merhaba. Şu anda sahil kenarındayız. Çevremizde hayvanlar, ördekler, kazlar, güvercinler. Bostancı'da alışık olduğumuz bir sahne. Demeyi çok isterdim ama Frankfurt'tayız. Hayvanların doğal yaşam alanı. Kimse kimse hayvanlarla uğraşmıyor. Gayet özgür bir şekilde dolaşıyorlar. Uzun zamandır video çekemedim. İşler bayağı bir yoğundu. Deployment, Türkçesi yazılım dağıtımı yapıyoruz şirket içinde. Ve benim gece gündüz çalışmam gerekebiliyor. Bu sebeple fırsat bulamadım. Anlatılacak çok şey var. Almanya'da koronavirüsü kapsamında tedbirler şu anda biraz gevşetildi. Ama ben size öncesini anlatmak istiyorum. Tedbirler önce sınırların, kuaförlerin, restoranların, okulların, müzelerin, çoğu devlet dairelerinin kapatılmasıyla başlandı. Kapalı alanlara girerken maske takma zorunluluğu vardı. Bu arada bu zorunluluk hala devam ediyor. Geçenlerde girdiğim markette maske takma zorunluluğu olduğu hatırlatıldı yine. Bununla beraber giyim mağazalarında da maske ve eldiven zorunluluğu var. Frankfurt festivalleriyle meşhur. Gelecek seneye kadar tüm festivaller, konserler, bu türlü toplu etkinlikler iptal edildi. İlk baştan itibaren insanlar çok bilinçliydi. Herhangi bir sıraya girdiğiniz zaman insanlar sizi sosyal mesafe, yani 1,5 metre, 2 metrelik mesafe bırakmanızla ilgili sizi uyarıyorlar. Ama bu uyarıyı şey olarak düşünmeyin. Hani size öte git ya da herhangi bir tersleyerek değil. Marketlere sınırlı sayıda insan alınıyor. Haliyle kapıda kuyruk olabiliyor. Kuyruklarda da 1,5 metre, bazen 2 metrelik mesafelerle insanlar bekliyor. İnsanlar bu konuda çok bilinçli. Yani sosyal bir mesafe bırakması gerektiğini, bazen dalgın olup da sosyal mesafeyi kapadığı zaman birbirlerini uyarıyorlar ve bu en baştan beri böyleydi ve hala böyle. Çoğu marketin girişlerine güvenlik kondu ve sizleri sayılarla beraber market içine alıyorlar. Markette herhangi bir reyona girdiğiniz zaman bir ya da iki kişi aynı reyona bakıyor. Bir üçüncü kişi sizin gitmenizi bekliyor ya da oradaki kalabalığın fazla olmamasına insanlar da dikkat ediyor. Sadece bunu bir güvenlikle, iki güvenlikle halledilebilecek bir şey değildi zaten. İnsanların bilinçli olması bu konuda çok önemli. İnsanların bilinçli olması sayesinde koronavirüsünün en tepe yaptığı zamanda biz çok rahat geçirdik. Toplu taşımalar. Toplu taşımalarda maske takmak zorunluydu. Ve hala öyle. Toplu taşımalara bineceğiniz zaman bildiğiniz üzere şoför tarafında bir kapı olur, orta kapı olur. Bazı otobüsler, büyük otobüslerde de arkaya doğru devam eder. Buradaki toplu taşımalarda bunun tramvay olsun, otobüs olsun, şoför tarafındaki kapı ve ön koltuklar kapatıldı. Yani oraya şerit çekildi. Siz böylece o kapıyı artık kullanmıyorsunuz. Bu da toplu taşımalarda şoförlerin sağlığını korumak için alınmış bir önlemdi. Aynı zamanda toplu taşımalarda herkes mesafeyle oturuyor. Eğer grup değilseniz bir koltukta bir kişi oturuyor. İki kişiden fazla oturulmamasına dikkat ediliyor. Ve herhangi bir kişi de yani karşınıza oturmuyor. Yani yüz yüze bakan koltuklarda bile gelip karşınıza oturmaya çalışmıyorlar.
Yani Almanlar bu şekilde yapıyor. Pandeminin ilk başladığı sıralarda bulunduğumuz eyalette 5 kişiden fazla bir araya gelmek yasak. Bu tedbirlerin sıkılaştırılmasıyla beraber 2 kişiye kadar düşürüldü. Aynı aileden sadece 2 kişi bir araya gelip dışarıya çıkabiliyordu. Hatta şunu da ekleyeyim. Markete girmek istediğiniz zaman 2 kişi almıyorlardı. Aynı aileden olsanız bile bir kişinin girmesini istiyorlardı ve herkese sepet ya da araba veriyorlardı. Hani kullan ya da kullanma. Önemli olan mesafeyi korumak için o sepeti almak zorundaydınız. Ve hala aynı şekilde bu uygulama devam etmekte. Bana göre Almanya hükümeti pandemi sürecini iyi yönettiğini düşünüyorum. Gerek hükümetin almış olduğu önlemler, gerek insanların toplu olarak davranışları bu sürecin iyi yönetilmesinde çok büyük katkı sağladı. Çünkü hükümetin almış olduğu kuralları insanlar değiştirmedi ya da herhangi bir şekilde kendi başlarına yorumlamadılar. Herhangi bir yerde maske yasağı varsa oraya maskesiz girilmedi. Ya da herhangi bir yerde eldiven takılması gerekiyorsa oraya eldivensiz girilmedi. Çünkü Almanya'da şöyle bir şey var. İnsanlar birbirlerinin polisidir. Siz herhangi bir hata yaptığınızda, bisiklet yolunda yürüdüğünüzde bile insanların sizleri düzeltmesi normal bir şeydir. Örnek verecek olursak biz Türkiye'deyken bisiklet yolunda mangal yapanları uyardığımızda bize saldıranlar oldu. Yani özür dileyip mangallarını kaldırmak varken bisiklet kullandığımız halde bize saldıranlar oldu. Zaten siz Almanya'da bisiklet yolunda yürüyen birine denk gelemezsiniz. Çünkü bisiklet yolunda yürümenin bir cezası var ve bunu da denetleyen hem polis hem de bunu denetleyen zabıtalar var. O cezayı ödersiniz. Geçtiğimiz günlerde koronavirüsü tedbirleri gevşetildi. Mağazalara hala maskesiz giremiyorsunuz. Bunun yanı sıra yiyecek sağlayan mağazalar, marketlerin yanı sıra artık giyim mağazaları da açılmaya başladı. Ama girişte ellerinizi dezenfekte ediyorsunuz. Bazı mağazalar size eldiven veriyor ama maskenizi kendiniz takmak zorundasınız. Bazı restoranlar da açıldı ve masalar arasında mesafeler 2 metrelik aralarla beraber insanların oturması sağlandı. Çocuk parkları açıldı artık. İnsanlar çocuk parklarına gidebiliyorlar. Giyim mağazaları yanı sıra kozmetik mağazaları da açıldı. Ama artık tester ürünlerini deneyemiyorsunuz. Çünkü virüsün bulaşmasına sebep olunabilecek bir açık olurdu bu. Güzel günlerde insanlar yine parklara gitmeye devam ediyor. Mesela şu anda Main Nehri'nin kenarındayız ve insanlar aralarında bayağı bir mesafe bırakarak oturuyor. Sosyal mesafeye çok dikkat ediyorlar. Maske takan da var, maske takmayan da var. Açık havada maske takmakla ilgili herhangi bir zorunluluk olmadığından dolayı biz maskesiz açık havada gezebiliyoruz. İnsanlar da zaten maskesiz açık havada dolaşabiliyor. Bunun herhangi bir kısıtlaması yok. Almanya'da koronavirüsü önlemleri hakkında size bilgi vermek istedim. Uzun zamandır video çekemediğimden dolayı geçtiğimiz günleri ve günümüzü anlatmak istedim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda sizlere Almanya'da yaşamla ilgili daha fazla bilgi vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.